Merhabalar, 8. bölümde Polonya ile karşınızdayız. Biz Atlas Yurtdışı Eğitim olarak Polonya'ya akademik programlara öğrenci gönderiyoruz.
Evet.
Bunun yanında tabii ki akademik programlara hazırlık olarak İngilizce programları da söz konusu olduğunu belirtmek lazım. Onur Bey, şu anda Polonya için vize başvuruları açık mı? Önce bir onu soralım. Uzun dönem öğrenci vizeleri mi başvuru yapabiliyor? Kimler başvuru yapabiliyor? Onu bir soralım size.
Tabii şu an için öğrenci vizeleri, yani üniversite okumak için gitmek isteyen öğrenciler için vize başvuru açık. Bunda herhangi bir sıkıntı yok ve herhangi bir seyahat kısıtlaması da söz konusu değil. Yani öğrenci vizesini aldığı zaman aktif olarak seyahatini gerçekleştirebilir.
Tabii burada yine seyahat edecek öğrenciyle alakalı bazı noktalar söz konusu.
Evet.
Burada önemli nokta şu: Polonya gidecek kişilerden son 3 gün içerisinde yapılmış bir Covid-19 testi istiyor ve negatif sonuç olması gerekiyor tabii ki.
Tesis. Aynen.
Böyle bir şart olduğunu da belirtelim ve son bölümümüze Ukrayna'ya geçelim. Görüşmek üzere.